İslam medeniyetinde başta savaş hukuku olmak üzere bu medeniyet merhamet üzerine kurulmuştur. Güvercinlere yapılan evleri düşünün. Bizim medeniyetimizde, mimarimizde bu var. Güvercinlere evleri. İkinci Bayezid'e ait bir ferman okumuştum. Padişah fermanı. Mülki Osmani'de bütün kasaplara padişah genelge yayınlıyor. Kasaplara. Diyor ki, İkinci Bayezid, Yavuz'un babası. Demek ki 1500'lü yıllar. Tabi giriş ünlü kalıplaşmış cümlelerden sonra padişah diyor ki, buyruğumdur. Şimdiden geri kış gelecek. Sonbahardayız, kış yakındır. Her kasap vermek zorunda olduğu, devlete ödemek zorunda olduğu vergi yerine et versin. Gelen görevliler kasaplardan geliri miktarınca belli bir oran var. Şu kadarcık eti alacak ve bu etler dağların ulaşılması zor zirvelerine götürülüp bırakılacak. Buyruğumdur. Çünkü diyor, kışın başta kurtlar olmak üzere vahşi hayvanlar av bulamazlar, aç kalırlar. Allah onların hakkını bizden sorar. Masal gibi değil mi?